Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. İyiyiz diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Bu yine hamurlar ne yapıyor diyeceksiniz. Ben bugün mantı yapalım dedim. Arkadaşlar 4-5 bardak un koydum. Bir tane yumurta kırdım. Tuzunu, suyunu bu kadar. Biraz sıkı hamur yoğurdum yani. Şimdi beze tutuyorum bunları. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Hayırlı ezanlar Rabbim, hayırlı ezanlar. Şaşıyor insan ne pişireceğini de. Her gün, her gün, her gün. Burada da arkadaşlar 250-300 gram kadar kıyma var. Bunun içine bir tane soğan rendeledik. Her zaman doğruyordum. Şimdi kolayına kaçtım. Bir tatlı kaşığı kuru nane. Bir çay kaşığı salça, biber salçası, karabiber. Aslında ben salça koymuyorum da azıcık renk versin diye salça koydum. Yoksa pul biber koyuyorum. Onu da çocuk yiyemiyor. İşte tuzunu yoğurdum. Bunu hazır ettim burada. Hamuru da yoğurdum. Böyle arkadaşlar. Sizlerde ne var ne yok. İnşallah iyisinizdir. Hiç dinlenmeden açacağım. Aslında namaz kılana kadar dinlense iyi olur bu ama. Yumurta koymamın sebebi de hani tutsun birbirine hamur. O yüzden.
Bazı yerlerde bu hamurun açılmışı da satılıyormuş böyle hazır. Kıymayı sen hazırlıyorsun evde. Tabii. Alıyorsun, büküyorsun, pişiriyorsun. Ama ben öyle olsa da alamam herhalde. İlla ben yoğuracağım. Acaba yoğuran kişinin tırnağı var mı? Elini yıkadı mı? Benim sıfır tırnak olmadan ben hamur işine hiçbir yemeğe de elimi sürmem. Kenarları pis dolu pis dolu oldu bunun.
Bundan kaynaklı herhalde.
Yok ya. İyice hani geç kalıyorum diye.
Beklemedi değil mi?
Beklemedim. Dinlenmedi hamur. Bir baksana. İnceliğine.
Kalın.
Kalın mı? Açacağız kalınsa.
Bir dakika. Zaten kaç kalın gelmiyor.
Tamam. Bir tane uzun oklava alacağım. Unutuyorum ya. Bunu serpmeyeceğim artık. Yeter. Bunu sen kesiversen Sibel ya.
Ya ben onu kesin şu an şey işim var.
Fazla küçük yapmayacağım.
İri daha güzel lezzetli oluyor sanki. İri olunca.
Üçgen mi yapalım?
Üçgen yapalım.
Hı hı.
Üçgen seviyoruz ya.
Hı hı. Yok, yoğurtlu olacak zaten de.
Tamam.
Biraz büyük olsun.
Büyük yapsan küçük bunlar.
Küçük mü?
Küçük ya.
Daha mı büyük yapayım?
Büyük yap.
Tamam. Ablam der şimdi niye büyük yaptın?
Biraz canım, çok değil.
Kayseriler bir kaşığa 40 mantı. Bence abartıyorlar onlar. Bir kaşığa 40 mantı sığar mı ya?
Sığmaz mı?
Sığmaz tabii.
Bu daha pratik oluyor üçgen. Bir de öbür gider. Bugün ayın 18'i mi?
Hı?
Bugün ayın 18'i mi?
Bir göstereyim şöyle. Ben elimle şey yapayım. Heh. Şu şekilde arkadaşlar. Çok az şuralardan açık kalıyor. Çok az. Bu şekilde oluyor. Niye gözükmüyor ya? Heh, bu şekilde oluyor. Biz bunu böyle yapıp bitirelim arkadaşlar. Haşlayıp sosunu dökünce görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın canlarım. Arkadaşlar bizim mantı haşlanıyor burada. Burada haşlanıyor mantımız. Burada da sosu oldu. Sosuna da yağ koydum. Yarım çay bardağı kadar domates salçası, biber salçası, kuru nane. Biraz da şu mantının suyundan koydum. Ketçap gibi yaptım. Şimdi servis ederken de gösteririm arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar mantımız pişti. Bu şekilde oldu. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.